Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir dersten herkese. Umarım iyisinizdir ve keyifler yerindedir. Ve çekilen ilk 3 dersten memnunsunuzdur. Memnun olduğunuzu umuyorum. Ve bu derslerin devamı için arkadaşlar lütfen paylaştığımız kanalı beğenin ve arkadaşlarınıza önerin. Arkadaşlar biz en son VoiceOver izlencesinde kaldık ve bu VoiceOver izlencesinin içinde web ayarlarına bakıyorduk ve orada kaldık. Şimdi bu dersimizde devam edeceğiz. Ama size şöyle küçük bir sürpriz yapmak istedim. Bu da nedir? Geçen derslerimizde hatırlıyorsanız sizlere VoiceOver'ımızın sesini değiştirme alanını göstermiştim. Bunun bir kestirme yolu var ve ben kendi VoiceOver ayarımı Siri Ses 2'ye getirdim. Ve sizlere bu kısa yoldan bahsetmek istiyorum. Bu kısa yolda nasıl yapacağınızı anlatmak istiyorum. Ctrl Option, Komut ve Shift tuşlarına basıyoruz ve sağ ok yapıyoruz.
Ses, Siri Ses 2 Türkiye. Hız, %40. Ses, Siri Ses 2 Türkiye.
Gördüğünüz gibi.
Yelda Türkiye. Yelda geliştirilmiş, Türkiye. Yelda Türkiye.
Siri Ses 2 kapatılıyor. Ses menüsü, masaüstü, grup, Mac.
Dedim ki bugünkü web ayarlarımızı Siri Ses 2 ile yapalım. Dersimize bir renklilik gelsin, bir farklılık olsun diye. Şimdi hemen dersimize geçiyoruz buradan. Ne yapıyoruz VoiceOver izlencesine gitmek için? FN, Ctrl, Option ve F8 tuşlarına basıyoruz. Hemen
VoiceOver izlence, VoiceOver izlencesi, VoiceOver izlencesi, pencere, izlence kategorileri, tablo, satır 1-11. Genel, seçildi. Klavye odağına sahip. Şu anda tablo üzerindesiniz. Bu tabloya girmek için Ctrl, Option, Shift, aşağı ok tuşlarına basın. Ayrıntı düzeyi, konuşma, dolaşma, web,
evet arkadaşlar, web'te kaldık. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ctrl, Option ve sağ ok yapıyoruz.
dolaşma, seçildi. Sekme, 1-3. Genel, sekme, 2-3. Web rotoru, sekme, 3-3. Şu anda sekme, 3-3 üzerindesiniz.
Gördüğünüz gibi web'in içinde 3 farklı alan var.
Bu seçeneği seçmek için kontrol.
Bu 3 farklı alanın içinde en başta dolaşma var.
Genel, dolaşma, seçildi. Sekme, genel, sekme, 2-3.
İkincisi genel, üçüncüsü web rotoru.
Web rotoru, sekme, 3-3. Şu anda sekme, 3-3.
Şimdi genel ayarların içinde neler varmış onlara bir bakalım.
Web sayfalarında dolaş. DOM sırasına göre web sayfalarında dolaş. Öğeleri gruplayarak web sayfalarında dolaş. Web tablolarını dolaşırken, içindeki öğeleri grupla web tablolarını dolaşırken, işaretli değil, sütun ve satır numaralarını seslendir web tablolarını dolaşırken, işaretli, onay kutu, görüntüleri dolaş. Her zaman, görüntüleri dolaş, açılır düğme, canlı bölgeleri etkinleştir, işaretli, onay kutusu, web sitelerinde klavye komutlarıyla dolaşmaya her zaman izin ver, işaretli, onay kutusu. Şu anda onay kutusu üzerin.
Arkadaşlar kimi VoiceOver ayarlarında bu işaretli gelmiyor. Bu klavye komutlarıyla dolaş. Bunu işaretlemeniz gerek.
Sebebi şu, benim ileriki derslerde size gösterdiğim bazı webde dolaşırken kullanacağımız klavye komutlarımız var. O klavye komutlarıyla web sitelerinde gezebilmemiz için bunu yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde klavye komutlarına VoiceOver cevap vermiyor. Devam ediyoruz.
Yardım, yardım, düğme.
Burası bitmiş.
Şu anda web site, içindeki web tab, öğeleri grup, dom, web sayfa, web rot, genel, dolaşma, seçildi, sekme.
Evet, dolaşma sekmesini inceledik.
Genel, sekme, 2 3.
Şimdi Ctrl Option boşlukla bu işaretledik ve devam ediyoruz.
Şu anda sekme, seçildi, genel, sekme. Web rotoru, sekme, 3 3.
Bu üçüncü seçeneğimizde.
Şu anda sekme, yeni bir web sayfasını yüklerken, şu anda metin öğesi üzerindesiniz. Web sayfası özetini seslendir yeni bir web sayfasını yüklerken, işaretli değil, onay kutusu. Şu anda onay kutusu üzerindesiniz. Bu onay kutusunu seçmek veya bu onay kutusunun seçimini kaldırmak için Ctrl, Option, boşluk tuşlarına basın. Web sayfasını otomatik olarak seslendir yeni bir web sayfasını yüklerken, işaretli, onay kutusu, web sayfası yüklenirken, şu ilerlemeyi seslendir. Web sayfası yüklenirken, açılır düğme. Şu anda açılır düğme üzerinde.
Bu da şey arkadaşlar, web sayfası yüklenirken işte %70, %80, %90 gibi seçenekler var ya, onları söylemesi için ben sayfanın ne kadar yüklendiğini anlamak için bunu açık tutuyorum. Bu tercih meselesidir. İster açarsınız ister kapatırsınız, size kalmış olan bir şey.
Yardım, düğme, yardım, düğme.
Bu bu kadar.
Şu anda düğme, ilerleme, web sayfasını otomatik olarak ses, web sayfası özetini seslen, yeni bir web sayfasını yükler, web rotor, genel, dolaşma, genel, seçildi, web rotoru, sekme, 3 3.
Evet.
Şu anda sekme, seçildi, web rotoru.
Bunu seçtik. Burası en çok bizim için önemli olan, burası rotor hareketleri için arkadaşlar. Burası bizim için çok önemli. Rotorumuzu ayarlayacağız buradan.
Öğeyi etkinleştirmek veya etkisizleştirmek için onay kutusunu seçin. Öğelerin sırasını değiştirmek için komut yukarı ok ve komut aşağı ok tuşlarını kullanın. Şu anda metin öğesi üzerindesiniz. Öğe sırası, tablo, seçim yok. Şu anda
Şimdi bir tablo var. Biz bu tablo ile etkileşime gireceğiz arkadaşlar. Etkileşime nasıl giriyorduk? Ctrl, Option, Shift ve aşağı yön.
İçeri öğe sırası, tablo, satır 1-18. Metin alanları, işaretli, onay kutusu, seçildi. Metin alanları, işaretli, onay kutusu. Şu an
Burayı biliyorsunuz arkadaşlar. Aynı VoiceOver'da rotor alanımız var diyor. Burası da aynı öyle.
çerçeveler, işaretli, onay kutusu, tablolar, işaretli, onay kutusu, referans noktaları, işaretli, onay kutusu, onay kutuları, işaretli, form denetimleri, işaretli, onay kutusu, listeler, işaretli, onay kutusu, başlıklar, işaretli, onay kutusu, gidilen bağlantılar, işaretli, bağlantılar, işaretli, onay kutusu, gidilmeyen bağlantılar, işaretli değil, onay kutusu, satırlar, işaretli değil, onay kutusu, görüntüler, işaretli değil, onay kutusu, makaleler, işaretli değil, onay kutusu, canlı bölgeler, işaretli değil, statik metin, işaretli değil, radyo grupları, işaretli değil, düğmeler, işaretli değil, düğmeler, işaretli değil.
Bunlar benim alanda işaretlemediklerim, işaretlediklerim ise en baştaydı.
Metin alanları, işaretli, onay kutusu, satır 1 10.
Gördüğünüz gibi metin alanlarıyla başlıyor. Bunun yerini değiştirebiliyoruz.
Başlıklar, işaretli, onay kutusu.
Mesela başlıklar.
Şu anda tablo içindeki 10 aşağıya taşı. Şu an yukarıya taşı.
Şimdi
Gidilen bağlantılar, işaretli, onay kutusu.
gidilen bağlantıları bir üste alalım mesela.
Yukarıya taşı. Şu anda tablo içindeki başlıklar, gidilen bağlantılar, listeler, işaret, gidilen bağlantılar,
Nereye geldi? Bakın şu anda başlıkların önünde. Ben bunu aşağı taşıyorum tekrar.
aşağıya taşı. Bağlantılar, gidilen bağlantılar, başlıklar, işaretli.
Gördüğünüz gibi başlıkların altına geldi tekrar. Şimdi burası da bu kadardı arkadaşlar.
Öğret, yardım, yardım, öde, genel, dolaşma, sekme, genel, web rotoru, seçildi, sekme.
Web rotorumuz bu kadar.
Genel, dolaşma, izlence kategorileri, tablo, satır 5-11, web, seçildi.
Web bitti.
Şu anda tablo üzeri, ses.
Sese geldik.
Ses efektlerini kapat, işaretli değil, onay kutusu. Şu anda onay.
Bu ses efektlerini kapat dediğimiz kısım arkadaşlar, hani bu tik tik tık tık sesler yapıyor ya, ondan bahsediyor. Benim hoşuma gittiği için ben açık tutuyorum. Normalde cep telefonumda bunlar kapalı ama nedense MacBook'takiler hoşuma gidiyor.
Ses zayıflamasını etkinleştir, işaretli değil, onay kutusu. Şu anda
Bu ses zayıflamasını zaten biliyoruz. Bir arka planda bir müzik ya da film oynarken ya da çalarken VoiceOver konuştuğunda sesi arka plana alıyor.
konumsal sesi etkinleştir, işaretli, onay kutusu. Şu anda onay kutusu üzerindesiniz.
Ana sesten bahsediyor konumsal ses derken.
Çıkış aygıtı. Şu an sistem saptanmışı, çıkış aygıtı, açılır düğme. Şu anda açılır.
Bu da sistem saptanmış diyor. Yani bu ek bir ses kartı takılıysa ikinci bir harici ses kartı bilgisayarımızda, onu buradan VoiceOver sesini doğrudan oraya alabiliyoruz. Bakalım.
Açılır düğme başlığıyla etkileşimde bulun. Sistem, saptan, çıkış, açılır düğme, yardım, yardım, sistem saptanmışı, çıkış aygıtı, açılır düğme. Şu anda açık.
Açalım, pardon.
Menü, 2 öğe, onay işareti, sistem saptanmışı, şu MacBook Air hoparlörü. Şu anda menü öğesi üzerindesiniz.
Gördünüz mü?
Bu onay işareti, sistem saptanmış. İçeri sor. Yeni ses ayarını doğrulayın.
Bunu sistem
Yeni ses ayarını kullan. Doğrula, doğrula, geri dön, saptanmış, düğme. Sorgu kutusu kapatılıyor. Siz, yardım, yardım,
Şimdi arkadaşlar sistem saptanmış olarak neden seçiyoruz? Ben bazen kulaklık takıyorum ya da bazen Bluetooth hoparlörü bağlıyorum. Ondan dolayı bunu sistem saptanmışını olarak seçiyorum. Çünkü bütün sesler aynı anda oraya gitsin diye. Eğer MacBook hoparlörünü seçersem ben buraya kulaklık da bağlasam, harici bir Bluetooth'lu hoparlör de bağlasam otomatik olarak MacBook'un kendi hoparlörünü kullanacak VoiceOver'ın sesini bize verirken. Buradan ikinci bir şey bağladığınızda sesi ayrı yerden, VoiceOver'ın sesini ayrı yerden alabilmeniz için bu alan var.
Sistem saptanmışı, çıkış ay, konumsal sesi ses zayıflamasını ses izlence kategorileri, tablo, satır 6 11, ses, seç.
Bugünkü dersimizde bu kadar olsun arkadaşlar. Biraz kısa tuttum videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.